Deprem bölgesindeki insan kaynakları yönetimini konuşacağız. Çünkü şu anda orada acil bekleyen sorunların başında bu geliyor. Pek çok insan işini kaybetmiş durumda ya da fabrikaları hasar gördüğü için çalışamaz durumda ya da evlerini kaybettikleri için iş yapamaz duruma gelmiş vaziyetteler. Ancak bir süre sonra orada bütün ayarların değişeceğini ve yeniden normal sürece geçireceğini biliyoruz. Bu bakımdan da bir insan planlaması, insan kaynakları planlaması yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunları konuşmak üzere eleman.net CEO'su Murat Günay şu anda Skype hattımızda. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. İyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun. Yaklaşık 10 dakika vaktimiz var. Bize öncelikle biraz tabii kuruluşunuzdan da bahsetmenizi rica ediyorum. Eleman.net'ten bahsetmenizi rica ediyorum. Sonra da deprem bölgesiyle ilgili neler yaptığınızı ya da yapmak istediğinizi bize aktarmanızı rica ediyorum. Buyurunuz.
Tabii ki. Öncelikle bu asrın felaketinde yaşadığımız durumdan dolayı kaybettiğimiz vatandaşlara Allah'tan rahmet diliyorum ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bunlarla ilgili de detaylı bilgileri vereceğim ben. Deprem bölgesiyle ilgili neler yaptığımızı ve neleri sürdürmek istediğimizi. Eleman.net olarak biz KOBİ'lerle çalışıyoruz genelde. Mavi Yaka ve Ara Kademe'de dijital platform lideriyiz. Mavi Yaka ve Ara Kademe'de dediğim gibi istihdama aracılık etmeye çalışıyoruz. İstihdamın rakamlarının yukarı çıkmasına çalışıyoruz. 350 binden fazla KOBİ ve milyonlarca CV var, milyonlarca aday var bizle birlikte olan.
Evet.
Ve bir teknolojik altyapı sağlayarak iş arayanlarla çalışan arayanları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Yapmak istediğimiz ve gitmek istediğimiz yol da bu şekilde.
Evet. Peki süreci nasıl yürüteceksiniz? Yani henüz tabii enkaz kaldırılmadı. Muhtemelen bir süre sonra normal konteyner kentlere ya da çadır kentlere yerleşmeye başladıktan sonra ancak orada elbette bir network ya da bilgisayar ve internet altyapısı kurulduktan sonra ancak daha sağlıklı çalışabilir diye düşünüyorum. Bu süreçten itibaren nasıl bir yol haritası izleyeceksiniz?
Şu şekilde, biz öncelikle bu felaketten hemen sonra bir teknolojik altyapı geliştirdik. Çünkü insanlar bu 10 ilden dışarı çıkmaya başladılar ve akrabalarının yanlarına yerleşmeye başladılar. Şehir dışına çıkmaya başladılar ve biz burada depremzede istihdamı için seferberlik başlattık ve burada başlattığımız seferberliğin adı da Sen de El Ver seferberliği oldu. Bu istihdam seferberliğinde aslında bizim Türkiye'nin büyük istihdam sağlayan firmalarına bir çağrımız oldu. Kendileriyle iletişim halindeyiz ve buradan depremzedelerin bir aday havuzu oluşturulmasını sağladık. Hatta ilk günde 1000'e yakın bir başvuru aldık ve bize yüzlerce firma gelip depremzedeleri istihdam etmek istediğini söyledi Türkiye'nin dört bir yanından. Biz de onlar için özellikle bu aday havuzunu ücretsiz bir şekilde açtık ve yararlanmalarını sağladık. Yani depremzede istihdam etmek isteyen KOBİ'lerin görebileceği bir havuz ortaya çıkarmış olduk. Ve en önemli şey de aslında bu 10 ildeki ekonominin büyüklüğü biliyorsunuz.
Tabii.
Bu 10 ilde yaklaşık 13,5 milyona yakın insan yaşıyor. Toplam milli gelirden aldığı pay %9,3 ve tarımsal üretimin %20,9'u, yaklaşık %21'i bu şehirlerden geliyor. Dolayısıyla ekonomimiz için gayet ihtiyacımız olan bir rakamlar gördüğünüz gibi. Bizim yapmak istediğimiz bu 10 ildeki KOBİ'ler tamamen ücretsiz bir şekilde ilan verip istihdam yapması, istihdama katkıda bulunması, bir ücretsiz aday havuzu oluşturduk KOBİ'lerimiz için. Artı olarak da öncelikle bu adayların istihdam edilmesi için kendilerine bir teknolojik altyapı sunduk. En önemli önceliğimiz bizim depremzede olan adayların kısa sürede iş hayatına geri dönmesi için bir olanak sağlamak aslına bakarsanız.
Evet. Peki şunu soracağım. 1000'e yakın başvuru dediniz. Bunlar daha çok hangi sektörlerde, hangi gruplarda ya da hangi alanlarda kendini gösteriyor? Talebin en canlı olduğu alanlardan birkaç örnek vermenizi rica ediyorum.
Daha çok hizmet sektörü ve imalat sektöründe karşılaştık bu 1000'e yakın başvuru içerisinde. Ama onun dışında yazılım sektöründen de gelen özgeçmişler vardı. Ben çünkü hepsine tek tek girip baktım neredeyse. Çok çeşitli dağılmıştı sektör dağılımı ama dediğim gibi hizmet sektörü ağırlıklıydı baktığımızda bu 1000'e yakın olan başvurunun içerisinde.
Evet. Peki sektörde, yani orada 10 ilde hangi alanlarda daha çok açık olacak diye düşünüyorsunuz? Şu anda biliyoruz mesela Kahramanmaraş, Gaziantep ve diğer illerin pek çoğunun tekstil, konfeksiyon ağırlıklı iller olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ve size göre nasıl bir dağılım var? Bu illere baktığınızda nerelerde büyük açıklar olacağını düşünüyorsunuz?
Şimdi Gaziantep, Hatay, Adana, Maraş baktığımız zaman Kahramanmaraş, bu şehirler yaklaşık olarak nereden bakarsanız 15-16 milyar dolarlık bir ihracata sahip şehirler. Dolayısıyla tarım yoğun, hububat bakliyat yoğun bu 10 il içerisinde. Dolayısıyla tarımda çalıştırılacak işçi diye bekleyebiliriz. Buradaki çünkü insanların göç etmesi nedeniyle bir çalışan açığı olabilir. Artı tekstil tarafında da bir gene açık olacağını düşünüyoruz. Çünkü Gaziantep, Adana buralardaki fabrikaların yani şu anda ne durumda olduğunu hakkında çok detaylı bilgimiz olmasa bile ama çok hasar almadığını düşünürsek eğer Gaziantep ve Adana'nın diğer illere göre burada tekstil tarafında da açık olacağını düşünüyoruz. Tekstil ve tarım diye cevaplandırabilirim aslında Ali Bey.
Evet. Peki Murat Bey, kolaylıklar diliyoruz size. Murat Günay'la konuştuk. Eleman.net CEO'su ve böylece ana haberin sonuna geldik.